Selamlar. Bugün akşam beraber ne yapıyoruz?
Minecraft.
Hain mi yapıyorsunuz lan burada?
Evet, buga buga odun kırma.
Arkadaşlar. Ne oldu lan? Ben kasılıyım. Siz de dur bir dakika, dur dur, kendini tanıtın, kendini tanıtın. Kimsin? Kendini tanıt.
Ben Süleyman'ım, beni zaten önceki Roblox videolarından tanır, bu kadar yani, abone olun bir de.
Kamera var. Evet aferin. Sen kendini tanıt.
Eren ben Süleyman'ın arkadaşı. Video çektiğini duydum. Ben de gelmek istedim.
Evet arkadaşlar, beni de tanırsınız. Ben de Doruk. Arkadaşlar gelin başlayalım.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun lan burada?
Allah Allah, sen Doruk musun?
Yok, ben Doruk değilim.
Benim 3 tane çiçeğim kayıp bu arada.
Bende.
Ben almadım. Ben almadım.
Bak burada.
Bir tane de kırmızı çiçeğim kayıp.
Ben almadım. Ben almadım, ben almadım. Ne vurdu lan bana?
Ben kasılım. Kasılalım. Tamam, sen burada kasıl.
Ben maden yapacağım.
Tamam var. İşte bu seri.
Ay, akşam mı? Akşam olmaya baş.
Arkadaşlar bir şey. Arkadaşlar ne yapayım? <laughs> Aşağı abone olmayı unutmayın.
Çalışma masası koydum ben, bir tane yapmanıza gerek yok.
Şey koysana.
Arkadaşlar Manhunt videolarında ne Manhunt Survivor videolarının gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Ya ben şu kitabı açacağım, daha kolay yapılıyor.
Like atın ve abone olun. Arkadaşlar
Katmayın. Hiçbir şey yapmayın.
onu biliyorum.
Şaka yaptım Doruk.
Evet onu biliyorum. Madene geliyorum ben.
Arkadaşlar abone olun. O pembe pembe şey gelmiş oyuna. Pembe kayık.
Biliyorum.
Ben zaten sen şaşı kalacaksın.
Aa, ne oldu? <laughs>
Pembe kayıya bakacaktım ya. Çok merak ettim.
Onu
40, 30 tane 40 tane taşın olduğu zaman söyle, çıkalım madenden.
Ben de geldim. Ah.
Gel, var mı senin kazman?
Dream benim adım. Herkesi... Taş burada mı kalsak acaba?
yok yok. Köy arayalım bence.
Kaç taşınız var?
Benim 11.
20 30'u benim.
Ben yukarı çıkacağım.
Çık.
Ben de çık.
Bak hayır. Onu öyle değil bak böyle. Blok koymadan çıkacağız.
Uğraşamam, ben direkt çıkıyorum. Nerede lan bu?
Mi?
Oğlum çıkın. Ya çık bir.
Siz aşağıda kaldım.
<laughs> Ya oğlum salsana.
Çık Eren abi.
Ya çekil çekil, blok koyamıyorum.
Eren abi bir çık bir çık ben koyayım. Bir çık bir çık. Tamam vurma vurma canım gitti. Ben kaldım.
Bana ne?
Üstümü kapatmayın. Abi yapma ya.
Herkes kendisine tekne yapsın.
Tamam tamam.
Herkes kendisine tekne yapsın.
Gel. Yapıyorum.
Ben dayak yerim abi.
Çalışma masası nerede?
Hep çalışma masasını kendine kullanıyor.
<laughs>
Yaptım ben.
Ay, gideyim. Bekle, dur şeyi de bekliyoruz. Gelecek misin? Vurma, vurma. Arkadaşlar biz onu beklemeden gidelim.
Tamam geliyorum geliyorum.
Kaç dakikada geliyor? Tamam, herkes beni takip etsin. Takip et.
Tokyo, Tokyo, yok.
Crafting'i unutmuşum. <laughs>
Boş ver, bende var bir tane.
Tamam.
Allah, Allah, Allah.
Ne oluyor lan orada?
Uzağa yapacağım ben.
Açık alan yok mu burada? O bak şurada mağaraya giriyoruz. Bir dakika. Ben bir şu mağaraya bakacağım, bir şey var mı?
Okey.
Ha, kömür var burada.
Bence herkes dağılsın.
Ha.
Hepimiz köy arayalım. O zaman birbirimize bir şey koordinat
Yok ya.
Lan çekil bir çekil.
gidelim. Ben köy Aa.
Burada kömür var, kazsak mı?
Ha, demir mi?
Kömür.
Evet, kömür. Alalım.
Şey yapalım mı?
Çıkamadım ben bir ya.
Geceleyin burada kalak.
Yo yo. Gece boyu gezinelim bence.
Ben üçümüzü de tahta kazma yapayım mı?
Açlık.
Yo yo, bende var.
Bende taş var, bende balta da var. Ben o sırada beklerken şey yaptım, adı neydi? Bence mağarada kalak. Taş kazarız.
Tamam öyle yapalım.
Ama iyi.
Dur ben kendime şey yapayım.
Arkadaşlar siz bu geceyi çok görmeyeceksiniz.
Ne ihtiyacımız olacak?
Biz bayağı kasılacağız.
Neredesiniz lan? Ha.
Oradayız. Gel mağaraya gitmiyorum. Gidelim.
Mağaraya gidelim. Biriniz meşale yapsın kömürlerden. Şey yapak, hadi neydi, kasılak.
Dur ben şu
Aa oyunum.
kömürü bana bir salın. Nerede kömür?
Yo, sudan kurtulalım diye bir şey yapıyorum.
Tamamdır ben yapıyorum işi.
Olsa adam.
Bırak bir çekil. Bekle.
Bekle bekle bir dakika. Ha, tamam.
Biraz onda. Ha, tamam.
Ya gelin burada kalırız. Burayı böyle kazalım. Arkadaşlar biz az kasılıp ve gündüz olduğunda dönelim.
Maden bulduk.
Arkadaşlar geldik geri.
Devam etmeden önce maden bulduk. Enderman gördüm. İnşallah bana saldırır.
Arkadaşlar gündüz olduğunu bilmiyoruz ama biz de başlatalım dedik.
Allah Allah. Ben neden şey
Maden bulduk böyle.
Ben Play Store'u açtım. PC'den. Yanlışlıkla geldim. Altın var. Demir kazın da altın yapak. Altından da elma yapak.
Biriniz fırın yapabilir mi?
Elmas bulabiliriz. Elmas yüksek.
Fazlasıyla. Elmas bulma şansımız var. Oy! Aşağıda lav falan hepsinden var.
Yani ben lavların oradayım.
Ben lava pool'u geliyorum.
Dur ben de lavın olduğu bir yere gidiyorum ama.
Oraya, oranın adı lava pool'du kanka. Unuttuk.
Aa buraya şey aa! Bak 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 ben buradayım.
Evet gördüm.
Bana şey geldi. Parlayan mürekkep şeyi. Parlayan mürekkep balığının şeyi. Aa, Eren abi arkandayım.
Aa!
Gördüm.
Öldüm.
Nasıl becerdim bunu?
Bilmiyorum.
Yani bunu yaparken hiç zorlandın mı? Niyeyse vardığın şeyleri etrafta geliyor gibi.
Vardım mı? Ne alaka?
Aa dur. Biliyorum.
Arkadaşlar ben arkadaşlarımı bulup gelelim mi? Gelelim.
3 tane vardım bana saldırdı.
Geldik arkadaşlar, ne vuruyor?
Beyler, çalışma masası olanlar güzel haberim var. Bende 15 tane taş var. Yaparız.
Bende daha çok var. Ama neyse.
Kanka videoyu kapattın mı?
Arkadaşlar şimdi şey yapacağız.
Allah. Allah.
Oğlum benim şeyim yeni mi bitti ya? Ne ara?
Ah öleceğim. Arkadaşlar yine ölmek istemiyorum. Çok tehlikeli bir iş. Ah! O ne be? Demir mi? Demir buldum galiba.
Oha beyler beyler elmas buldum, elmas buldum. Demir olan gelsin. Demir kazması olan gelsin.
Bende 4 tane var. Neredesin? Neredesin?
Evet, buradayım, zıplıyorum. Adımdan görürsün.
Gözükmüyorsun.
Abi.
Dur bekle.
Abi. Arkana bak.
Doruk bak kazıyordum, karşıya geçecektim, elmas buldum.
Bir dakika, daha çok var
Eren abi
Bekleyin.
mı?
karşıya geç. Yok Eren abi.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Eren abi buradayız.
Ha gördüm. Gördüm. Bekleyin, bende şey var. Demir var, hemen onları bir ısıtayım.
Bak burada. Derken elmas buldum. Video devam ediyor mu?
Evet evet. Arkadaşlar çok 1.20'de çok elmas çıkmıyordu normalde.
Arkadaşlar işte gördünüz, benim şansım bu.
Nasıl bulduysak?
Ama ben varsam oyunda o elmasın şansı yükselir.
Ananı! Ben öleceğim yine, öleceğim.
Ya Doruk atla.
Yemeği var mı?
Demek yok.
Ben o yukarıdaki demirleri almaya gidiyorum. Güzel elmas alacağım.
Evet sen demir alırız.
Eren abi bekle, ben şurada şey yapayım.
Arkadaşlar şey yapalım.
Acaba.
Nether'a ilk bölümden gider miyiz? Belki.
Demir falan bayağı bulursak ve yemek olursa gideriz. Yok ki ama hiç.
Biz <laughs> Let's go!
Beyler ben bu Let's Go'yu Yusuf T'den öğrendim. Hani Yusuf T şey bulduğunda hep diyor ya. Elmas bulduğunda hep ne vuruyorsun Eren abi? Yusuf T diyor ya hep elmas bulduğunda let's go diyor ya. Ondan öğrendim. Güzel.
Ben bayağı yükseldim.
Bak ben ne yapacaktım biliyor musun Eren abi? Gidip şey yapacaktım. Şuradan senin de olduğun yerden
Aa bir tane var ama ya.
Bir şey olmaz ya.
kaz bir orayı kaz, orayı kaz, orayı kaz.
Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir.
Bir tane yoktur belki.
Bence.
Orayı kazınca bir sürü çıkabiliyor.
Kürek yapacağım.
Kaz bir.
Kürek yapayım mı bununla?
Direkt yapma yok. Boşuna harcamayak. Biriktirek kazma yapak, onunla da obsidyen kazarız.
Yani. Obsidian kazmayız da. Kovayla da gideriz.
Da Nether'a nasıl gideceğiz?
Kova.
Aa Doruk! Aa Doruk!
Aga be.
Kanka ben şimdi öleceğim. Geri geleyim, benim canım çok azaldı.
Arkadaşlar biz arkadaşım geldiğinde devam edelim.
Keep, keep inventory aç. Keep inventory açık değil mi? Bak ben şimdi atlayacağım da.
Arkadaşlar geri döndük.
Çok zor şekilde. Aa altın buldum. Bana bir şey buldum.
Dikene niye battı? <laughs>
Ben öldüm bu arada.
Aa, bana bir şey buldum.
Ben çok uzak bir yerde doğdum lan. Neredesiniz?
Ondan öleceğim ben de.
Alsanıza beni hemen.
Bana kazsana.
Arkadaşlar merhaba, geldik biz yine.
Neredesin lan?
Buradayım oğlum. Daha demin sen buradaydın.
Ha gördüm. Gördüm. Nerede?
Şurada bir altın olması lazım. Şuradan geç. Üstten geç. Üstten.
Ha gördüm.
Doruk da gördük. Doruk iskeletli. O abi yok ya.
Lan.
Benim neden ikide bir şeyim gidiyor?
İki ipim. Dur ben şey yapacağım. Olta yapacağım yukarıda. Çalışma masası olan kimdi?
Dur bekle, şurada vardı bir tane, ben alayım.
Bende ocak var. Bende ocak var.
Bekleyin bir saniye, harcamayın odun.
Kendim yok.
Şurada var bir tane, hemen ben onu alayım.
Gulu gulu gulu. Gulu gulu gulu. Keşke şey olsa ya. Minecraft'ta şöyle bir şey gelse güzel olmaz mı?
Bir tane demir varsa versene bana bir dakika. Şey yapacağım, kalkan yapacağım. Ha, demir kazım mı yaptım? Bir tane demir varsa versene.
Ne diyeceğim?
Lan.
Adı neydi? Keşke
Yandı.
Yürüdü lan.
Minecraft'ta şöyle bir şey olsa. Her canın bir tane yemek yemeye barı olsa. Yani şöyle bak, bir canımız var ya hani.
Hı.
Bunun yemek yeme barı olsa. Hepsinin yemek yeme barı olsa.
Hadi çekil mi?
Nasıl yapılıyordu lan olta? Ha.
Lan.
Aa Eren abi koş.
Lan. Senin yüzünden şey oldu ha.
Ölmedim.
İttirdin beni.
Aga bence biz yukarı çıkalım.
Aa Eren abi yapma yapma. Ya
Arkadaşlar biz yukarı çıkıp gelelim. Yani yukarı çıkalım. Aa.
Tamam.
Eren abi senin benim alıp veremedin ne? Ben de alıp veremedin ne?
Arkadaşlar biz yukarı çıkıp hemen düp yapalım. Arkadaşlar geri döndük. Bunları çıkarttım falan. Geldiler falan filan, yatak yaptık. Etlerimiz var. Herkesin 12 tane. Gelin.
Dur bekle, dışarı çıktım.
Bunlar almış, et bulmuşlar.
Arkadaşlar uzun sürdü kasınmak. Arkadaşlar videoda göreceksiniz çok kısa sürdü. Yalan bence, yaratıcı moddan diyorsunuz da size 5 saniye olarak gözükecek. Arkada 5 saat.
Normalde biz şimdi ben yukarı çıkmakta bayağı zorlandım. Bunlar bu sırada yemek toplamış. Ben buradan bir 5 dakika sonra çıktım. Bunlar da işte yemek toplamışlar, geliyorlar. Onları gördüm ondan sonra. Dedim gelin dedim, işte geldiler. İşte videoyu başlattık. Ben balık tutacağım. Okey?
Var mı?
Bence başka bir yere gidelim ya. Burası çok şey oldu.
Ben balık tutacağım az.
Lan.
Birbirinize vurmayın. Spawn point aldınız mı?
Aldım. Lan vurma.
Vurma vurma, spawn point'im yok.
Oha! Kirpi balığı.
Spawn point al.
Ya vurmayın birbirinize.
O vuruyor.
Ne?
Uyusanıza.
Bunu diyen sen misin?
Uyu uyu hadi.
Tatlı rüyalar evlat.
Ben uyumayacağım.
Aa, ne yaptın?
Ne yaptım lan?
Bu düştü bu ara bir yere.
Arkadaşlar bence gelin köy arayalım.
Gelsene. Heh.
Abi sen yap şunu.
Köy arayalım gelin.
Oğlum gelsene, boğulacaksın.
Gelin köy arayalım.
Tamam.
Bekleyin bir. Ben bir lavaboya gideyim.
Taşınıyoruz. Birisi şey yapacak. Arkamızdan gelecek.
Ben gelirim.
Tamam.
Şuradaki tekneyi de alayım ben, bekle.
Arkadaşlar biz şimdi bir bayağı uzun bir yol gideceğiz. Siz de bu emeği bak emek veriyoruz. Siz de bir like atarsınız. Bir like, bir de bir abone. Bir de arkadaşlar like ve abone olmak ücretsiz. Ondan sonra paralı olduğunda da gelip demeyin.
Doruk çeksene.
Arkadaşlar biz az uzun yola çıkıp gelelim. Arkadaşlar geri döndük. Biz bir şey düşündük. Bu videonun sonuna gelelim bence.
Bence de çok uğraştık.
Siz böyle 17 dakikanızı alıyorsunuz.
Vurma, öleceğim öleceğim.
Ama biz burada bir saat falan alıyoruz.
Vurma Eren abi, öleceğim öleceğim.
Tamam vurmuyorum.
Bundan izlediğiniz için teşekkürler ve bay bay.